Doze on the track.
Zamana hesap soracakmış adamın biri, kendine söz vermiş, çocukluğunu almış elinden, şimdi gençliğini istemiş. Duyuyormuş annesi kayıttayken, diyormuş ne bu serzeniş. Erkek adammış ve göstermeliymiş bir şekilde direniş. Okuyacakmış gidecekmiş bu diyardan, hayırdır ne iş. Sanarsın kurtulacakmış bu coğrafyadan, hem komikmiş. Bir çay içecekmiş dostlarıyla, cebindeki yetmemiş. Sinirden ve öfkeden parasını ganyana ödemiş. Geceleri uyumamış ve yazmış bir kadın uğruna. Bakmış bir şey değişmemiş, sokayım demiş aşkınıza. Teslim olmazmış artık boktan palavralara. Artık hayat sadece yalan dolu yazılarda. Yüz yüz hayallerim, diz çöktü yüzüm pozum. Yüz verdikçe sertleşti kadar sustu harbi her bir sözüm. Güz gelmedi gözüm, bu kışta hep üşüdü bak şu gözüm. Düz sandığın yolda kayar gider yüzsüz özüm. Yüz yüz hayallerim, diz çöktü yüzüm pozum. Yüz verdikçe sertleşti kadar sustu harbi her bir sözüm. Güz gelmedi gözüm, bu kışta hep üşüdü bak şu gözüm. Düz sandığın yolda kayar gider yüzsüz özüm. Yıllar geçti, aynadaki yüzüm hala bana yabancı. Sabahlara uyanmak zor, içimde ütopyam saklı. Zor bir çocuklukta olsa içimiz ümit doluydu. Her söz yük bindirdi ve hayallerimiz yok oldu. 19'umda karışır sakalıma babamın akları. Yük olurmuş insana çağın ahmakları, bilim bile açamazmış donuk beynin ufkunu. Hayat eziyormuş zamanla haksızlığın suskunu. Yüz yüz hayallerim, diz çöktü yüzüm pozum. Yüz verdikçe sertleşti kadar sustu harbi her bir sözüm. Güz gelmedi gözüm, bu kışta hep üşüdü bak şu gözüm. Düz sandığın yolda kayar gider yüzsüz özüm. Yüz yüz hayallerim, diz çöktü yüzüm pozum. Yüz verdikçe sertleşti kadar sustu harbi her bir sözüm. Güz gelmedi gözüm, bu kışta hep üşüdü bak şu gözüm. Düz sandığın yolda kayar gider yüzsüz özüm.
Bak şu gözüm, düz sandığın yolda kayar gider yüzsüz özüm. Yüz yüz ağırdı hayallerim, diz çöktü yüzüm pozum. Yüz verdikçe sertleşti kadar sustu harbi her bir sözüm. Güz gelmedi gözüm, bu kışta hep üşüdü bak şu gözüm. Düz sandığın yolda kayar gider yüzsüz özüm. Yüz yüz ağırdı hayallerim, diz çöktü yüzüm pozum. Yüz verdikçe sertleşti kadar sustu harbi her bir sözüm. Güz gelmedi gözüm, bu kışta hep üşüdü bak şu gözüm. Düz sandığın yolda kayar gider yüzsüz özüm. Yüz yüz ağırdı hayallerim, diz çöktü yüzüm pozum. Yüz verdikçe sertleşti kadar sustu harbi her bir sözüm. Güz gelmedi gözüm, bu kışta hep üşüdü bak şu gözüm. Düz sandığın yolda kayar gider yüzsüz özüm. Yüz yüz ağırdı hayallerim, diz çöktü yüzüm pozum. Yüz verdikçe sertleşti kadar sustu harbi her bir sözüm. Güz gelmedi gözüm, bu kışta hep üşüdü bak şu gözüm. Düz sandığın yolda kayar gider.